Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamadığım için çok üzgünüm. <laughs> on gündür video atamıyorum maalesef. Bu arada çekilişin sonuçları açıktı. Onu da söylemek isterim. Ee, ben e, kazananlara hediyelerini verdim arkadaşlar. Ve neyse videomuza devam edelim. İstek attı birisi. Şimdi birazdan kabul ederim arkadaşlar. Oha, hediyesi varmış. Bu arada arkadaşlar videonun seslendirme aşamasında olduğum için pek güzel tepkiler veremiyorum. Üzgünüm ama o zaman güzel tepki veriyorum gerçekten. Şu anda üzgünüm, o zaman müsait olmadığım için şey yapamadım. Ama şimdi yapabiliriz. Evet, sonra neymiş? Kalbini um, üzgünüm aşkım ya. Dediğim gibi güzel tepki veremiyorum. Bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Neyse. Burada üzgünüm falan diyorum, diyorum işte. Neden diyor. Çünkü gerçekten çok üzgünüm. Gotik Kedi karşısında Kalabinho asıl veremem aşk, aşklarım. Şimdi takaslarımıza devam edelim. Bu arada çok seviyorum. Siz çok tatlısınız canlarım ya. Hiloş istek at. Hiloş benim çok eski bir ta- <laughs> Ay abartmayayım. Hiloş benim e, P K X D'ye devam ettiğimden beri e, takipçim ve birlikte hep oy- e, birlikte hep oynuyoruz arkadaşlar. Çok tatlı. Kanalımın adını sordu. Ben de e, yazdım arkadaşlar buraya. Reklam çıktı. Selam P K X D'nin en büyük internet filmi. Ya çok tatlısınız. Yiyeceğim size arkadaşlar ya. Hmm. Like that. Oh. Lütfen. Çok tatlısınız. Hmm. Ay. Kız kardeş. Hmm.
Herhalde e, iklimin nerede olduğunu. İklimin nerede olduğunu sordu arkadaşlar. İklime ben söyledim ama maalesef e, o zaman oyuna e, giremedi ama bana geleceğim demiştim. Gelemedi ama. Çok sinirim bozuldu şu anda. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bin abone olunca çok büyük bir sürpriz parti yapmayı düşünüyorum. Bir de bu arada bin abone olunca dev bir çekiliş yapacağım ve bir parti düzenleyeceğim arkadaşlar. Ve o, o partide de e, takipçilerimle birbirimize hediyeler vereceğiz. Bu sefer ben de hediye vereceğim arkadaşlar. Ben çok fazla hediye veren biri değilim ama o partide bayağı hediye vereceğim size. O yüzden şu anda da o petleri hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bozayı aldım burada. Hediye verdi. Çok tatlı ya. İşte arkadaşlar bu arada dokuz yüz olmuşuz. dokuz yüz partisini henüz yapamadım ama merak etmeyin, dokuz yüz partisini de yapacağım. Defne'nin de hediyesi varmış. Çok güzel bir hediye. Bayıldım. Hastayım biraz. Yaygın. Arkadaşlar benim e, yaygın petim yok. Orada gördüğünüz yaygın yazan petlerin hepsi destansı arkadaşlar. Sadece Türkçe dilinde bize yaygın göstermişler onlar. O yüzden maalesef ki onlardan veremedim. Buradan sonra bana bu petin adı neydi ya? Aladoğan mıydı? Aladoğan'ı verdi arkadaşlar. Çok tatlı. Aldık. Bu arada arkadaşlar aslında burada video çekmeyecektim ama oyuna gelince yanıma geldiniz. Ay canım şevvalim yapmış. Çok teşekkür ederim. O yüzden ben de video çekme kararı aldım arkadaşlar. Ee, e, dedim ki bu kadar kişi varken neden e, takipçilerimle takasın ikincisini çekmeyeyim. Neyse arkadaşlar, bu arada videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın canlarım.